Stratfor'un iki bin sekizdeki e, iki bin elli yılını işaret eden Türkiye'nin etki alanları haritasını iki bin sekizde yayınlamışlardı.
Hı hı.
Şimdi tekrar gündeme getirmeleri e, o endişenin yayılması mıdır?
Tabii, tabii bakın bugün yirmi birinci yüzyıl
İşte bu harita mesela, bu haritayı tekrar bu al.
Aslında yani bir, bir tek şey araya girdim ama gene
buyurun hocam.
Yo estağfurullah.
onu ben şahsen bir Amerikalılar sosyal medya yönünden inanılmaz derecede güçlü bir ülke.
Evet.
Bunu psikolojik harp olaraktan ben değerlendiriyorum. Orada aslında hı hı. o haritayı gördüğüm zaman bak Osmanlı yayılmacılığı kapsamında iki bin elli yılında Türkiye buralara da gelecek.
Hı hı.
Ey çevre, aklınızı başınıza tut.
Mısırlılar, Suudi Arabistanlılar, değil mi? Onları.
Aklınızı başınıza toplayın. İstikbalinizi görün. Onun için Türkiye ile ilişkilerinizi de buna göre düşünerek oluşturun.
Türkler sizi işgal edecek noktasında.
Heh, psikolojik baskı yapılmak üzere.
Evet.
Yoksa
Ve
Bu Arap Emirlikleri'nin bir şey yani, bu Türkler geliyor, işgal edecekler, saldıracaklar.
aynen.
ve tabii hep ben sizin programlarınızda ifade ettim. Beş deniz mücadelesi, beş deniz havzasının hakimiyet mücadelesinin işte haritası budur.
Evet.
Hazar, Karadeniz, Akdeniz, Kızıldeniz ve Akdeniz şey bölgesi, Basra Körfezi, Kızıldeniz bölgesi. Bakın beş tane havzanın ortasında Türkiye Cumhuriyeti.
Kırım da var yalnız, dikkat buyurun.
Evet.
Evet, Kırım'da var. Rus, Rus medyasında da bugün e, bu haritayla ilgili bir endişeler
Ve
Evet.
e, dile getirilmiş.
e çünkü neden?
Getirildi, evet.
Şimdi yeni mücadele alanı Karadeniz'e doğru gidiyor.
Bazı Rus gazetelerinde.
Biz Karadeniz'i çok konuşacağız. En son hatırlayın hocam, Amerikan savaş gemisi Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden altından geç, kırmızı ışıkların altından geçerken hiçbir Amerikan gemisini kırmızı ışık, e, hiçbir Amerikan gemisi kırmızı ışık durduramaz.
Evet. Durduramaz. Durmaz.
Ben onu hemen Montreux'e yordum hocam açıkçası. Biz Montreux Anlaşması'nın on ikinci on üçüncü maddelerine göre giriyoruz ama kalamıyoruz Karadeniz'e, ama Amerika Birleşik Devletleri girer ve kalır. Biz bunun için de elimizden geleni yapacağız gibi yorumladım.
Ama orada e, Rusya'ya karşı bir mesaj.
Bu tabii ki o alçak uçuş, yani bu bir mücadele.
Evet.
Tabii ki sonuçta anlaşmalar ki biliyorsunuz Montreux Anlaşması yirmi beş senede bir, iki sene önceden eğer taraflar bunu bozuyorum demedikten sonra tekrar yenilenir. Yani şu anda iki bin otuz altıya otuz dörde kadar yanlış hatırlamıyorsam geçerli var Montreux Anlaşması'nın. Ama bu mücadele içinde ben de varım diyor Amerika Birleşik Devletleri. Dolayısıyla Rusya'nın Orta Doğu savunma hattı Karadeniz'den başlıyor.
Evet.
Karadeniz Amerika girdiği anda Rusya'nın Orta Doğu'daki çıkarları da zarar görecek. Böyle bir nokta var. Ve Türkiye'nin bugün yapmış olduğu sınır ötesi, ötesi operasyonun meali ve anlamı şudur.
Amerika Karadeniz'de nasıl ortalığı karıştırabilir? Yani Ukrayna üzerinden Gürcistan'ı NATO üyesi yaparak, mesela Blinken'ın söylediği gibi bu tarz hamleler nelere yol açar orada?
E tabi Gürcistan üzerinden containment policy ile tabii. E çünkü bu çevreleme stratejisi. Bugün son işte o büyük telegraf dediğimiz o e, mektupta George Kennan'ın e, telgrafı gibi e, containment yani çevreleme politikası diyor. Çin, ama Çin'i derken aslında Türkiye'yi de çevreleyeceğiz diyor.
E, Türkiye tahdit politikası uygulanacak diyor raporda.
Yani e şimdi Gürcistan üzerinden ben hep neden diyorum Biden döneminde benim en büyük endişem Kafkas Baharı'nın başlamasıdır. Evet. Kafkas Baharı derken aynı Arap Baharı süreci gibi değil ama bunun bir benzerinin artık evet. Hazar coğrafyasına doğru çıkma noktası. Çünkü evet. Büyük Orta Doğu Projesi burada eklemlenecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.